Of şu arabama bak ya, süper ya, yeni aldım, süper arabam. Resmen bütün paramı bu araba için harcadım ya, bu araba çok pahalıydı. Arabama bir şey olursa var ya kendimi asla affetmem. Neyse artık içeri geçeyim ya, arabayı bırakıp nasıl geçeceksem, of ya canım arabam. Bu hayatta en çok sevdiğim şey yeni arabam. Hayır yani benim küçük yaramaz veledimden bile daha çok seviyorum ya. Bana Rüzgar mı yoksa yeni arabam mı diye sorsalar hiç düşünmeden yeni arabam derim.
Rüzgar oğlum, babanın yeni arabasını gördün mü? Çok para verdi aldı.
Gerçekten mi anneciğim, ne güzel ya, yeni arabamız oldu. Şimdi nasıl hava atarım o arabayla.
Oğlum baban çok para harcadı o araba için. Neredeyse fakir kalıyorduk. Seni kullanmana izin vermeyebilir yani.
Anneciğim olmaz ki öyle ya, nasıl kullanmama izin vermez, verecek tabii ki, o benim babam değil mi? Alt üstü bir araba yani sonuçta, benden değerli mi ya?
Bilmiyorum oğlum, baksana çok lüks bir araba.
Bakayım madem, nasıl bir araba acaba ya? Of ya, gerçekten süper duruyor, benim bu arabayı kullanmam lazım, gidip kızlara hava atmalıyım.
İyi madem oğlum, git sor bakalım babana, belki izin verir.
Dur anneciğim, en iyisi ben bir gidip sorayım babama, bence izin verir, niye vermesin ki ya, alt üstü bir araba ne olacak yani?
Rüzgar ne işin var lan senin burada? Geç çabuk içeri, geç lan içeri.
Babacım yeni araba almışsın, çok güzelmiş, hayırlı olsun demeye geldim.
Lan itin duası kabul olsaydı gökten kemik yağardı. Senin hayırlı olsununu falan istemiyorum. Defol git içeri, vallahi arabama zarar vereceksin, şimdi seni öldürmek zorunda kalacağım.
Niye öyle diyorsun ya, çok kullanmak istiyorum ben bu arabayı, lütfen bir kere kullanayım, lütfen lütfen.
Ne kullanması lan, bu arabanın yanına yaklaşırsan senin kafanı koparırım, anladın mı? Kafanı koparırım oğlum senin, geç lan içeri.
Ya babacım alt üstü bir araba ya, niye böyle yapıyorsun, ben mi daha önemliyim araban mı?
Tabii ki arabam daha önemli lan, gel lan buraya, ağzını yüzünü kıracağım, gel lan.
Ya anneciğim babama bir şey söyle, dövecek beni, bir araba için dövecek.
Lan sen benim arabama hangi cüretle bir araba dersin lan, nasıl?
Ya babacım alt üstü sıradan bir araba yani, ben çocuğum senin. Arabadan bir sürü alırsın, benden başka alamazsın.
Hadi lan oradan, asıl arabadan bir daha alamam, senden 20.000 tane bulurum ben.
Ya anneciğim bir şey de şuraya.
Zengin, Rüzgar kavga etmeyin, ne yapıyorsunuz?
Kapa çeneni Barbie, bu Rüzgar çok fena dayağı hak ediyor.
<laughs> Of babacım ya, of ya. Arabanı bile benden daha çok seviyorsun. <laughs> Beni hiç sevmiyorsun. <laughs>
Evet, arabamı daha çok seviyorum senden, ne olmuş yani?
Beni niye hiç sevmiyorsun babacım? Beni niye sevmiyorsun? Bir araba kadar değerim yok mu?
Gerçekten zengin ya, ne kadar kötü bir babasın. Araba için Rüzgar'ı oğlumu ağlatıyorsun.
Ulan siz nasıl insanlarsınız lan, benim arabama hala bir araba diyorsunuz. Yeter lan, sinirlerim bozuldu, ben gidip biraz uyuyacağım, sakın uyandırmayın beni. Yoksa çok fena kızacağım.
Abi ya baba beni hiç sevmiyor. <laughs>
Rüzgar oğlum ağlama ya, baban tabii ki seni çok seviyor.
Anneciğim o zaman neden arabasını bana vermiyor? Niye ben de böyle konuşuyor?
Tamam oğlum, merak etme, baban uyuduğundan emin olduktan sonra arabanın anahtarını Alırım ben, gezersin olur mu?
Ne anneciğim, gerçekten mi? Anneciğim sen var ya süpersin, yaşasın be, sen dünyanın en iyi annesisin.
Teşekkür ederim oğlum, sen şimdi bekle sessizce, baban uyusun, alacağım anahtarı vereceğim sana.
Tamamdır anneciğim, süpersin ya, süper.
Şunlara bak ya, sabah sabah tepemin tasını arttırdılar, biraz uyuyayım da kendime geleyim ya. Neymiş efendim, araba kadar değerim yok muymuş? Yok tabi ya, aptal Rüzgar.
Anneciğim hadi baksana artık, babam uyumuştur, hadi bak artık lütfen lütfen, çok heyecanlıyım.
Tamam oğlum, ben bakıp geliyorum, sen sessiz ol olur mu?
Aslansın canım annem, tamam bekliyorum ben sessizce.
Arkadaşlar sizce zenginle fakir kavga etse hangisi döver? Lütfen yorumlarda yazın. Bu arada kanala abone olup bildirimleri açıp videoyu beğenen herkesin annesi ve babası ölümsüz olur inşallah.
Ay zengin inşallah uyumuştur. Ay ne yaptı o öyle be? Neyse anahtarı alayım da Rüzgar'a vereyim. Hadi artık çocuk geçsin.
Anneciğim ne olmuş, uyumuş mu babam, alabildin mi anahtarı?
Aldım oğlum, merak etme, vereceğim sana bu anahtarı ama çok dikkatli ol tamam mı? Yoksa babam bize çok kızar.
Yaşasın be anneciğim, süpersin, çok teşekkür ederim, merak etme çok dikkatli olacağım. Of gerçekten babamın dediği kadar varmış ya, süper bir araba, süper. Çok da hızlıdır şimdi bu ya, biraz deneyelim bakalım.
Cansu ne yapıyorsun? Hayat nasıl gidiyor ya?
Ay iyi Arda, seni sormalı.
İyi bende ne olsun ya. Cansu ya çok özlemişim seni. İyi ki dışarı çıktık bugün.
Hem evet Arda ama ben çok sıkıldım, bir şeyler mi yapsak?
Olur yapalım Cansu, ne yapmak istersen?
Bilmem ki, bir yerlere mi gitsek, Starbucks'a falan?
Ne Starbucks mı? Oğlum ben Starbucks'ta ne alacağım ki? Param yok ki. Neyse en iyisi Cansu'ya bir yalan söyleyeyim. Paramın olmadığını anlamasan.
Ne diyorsun Arda, gidelim mi?
Şey Cansu, olur olmasına da ya ben cüzdanımı evde unutmuşum. Bu seferlik kahveleri sen ısmarlasan olur mu?
Ay olur tabii ki şapşal, ne olacak, bir dahakine de sen ısmarlarsın.
Teşekkür ederim ya, aslında benim çok param var da evde kalmış işte.
Ama Starbucks uzakta, nasıl gideceğiz?
Yürürüz ya, ne olacak, yürürüz, hem kalori yakmış oluruz, kilo veririz.
Ay ne diyorsun be Arda, sen bana şişman mı demek istiyorsun?
Ha, yok Cansu sen beni yanlış anladın yani, yürürüz, yürümek dışında bir çaremiz yok, ne yapalım yani.
İyi de Arda çok uzak Starbucks.
Ben seninle her yere yürürüm, cehenneme bile yürürüm seninle.
Aa, Arda ile Cansu değil mi onlar ya, ne yapıyor bunlar ya? Bir gideyim bakalım yanlarına.
Rüzgar senin burada ne işin var lan?
Ay Rüzgar geldiğin ne kadar iyi oldu, biz de Starbucks'a gidecektik, arabayla götürürsün bizi.
Götürürüm tabii ki Cansu'cum ya, atla gidelim hadi.
Cansu hani beraber gidecektik, hani beraber yürüyecektik.
Ya Arda ne gerek var, Rüzgar arabasıyla götürsün bizi işte.
Cansu seni götürürüm ama bu Arda'yı götürmem.
Allah Allah ya, beni niye götürmüyormuşsun?
Ben ezik ve fakirleri arabama almam çünkü.
Kalmadık lan senin arabana Cansu, yürü biz yürüyelim, bu rüzgar çok kötü bere.
Üzgünüm Arda, ben oraya kadar hayatta yürümem, Rüzgar'la gideceğim. Senle de Başka gün gideriz olur mu?
Nasıl yani ya, bir araba için satıyor musun beni Cansu?
Allah fakiri kızı duymadı herhalde, defol git ya buradan. Oğlum istenmiyorsun işte, defol git.
Nefret ediyorum sizden, ikinizden de nefret ediyorum. Nefret, nefret.
Şuna bak ya, utanmadan kız gibi ağlıyor bir de, atlayacağız hadi gezelim.
Ay araban da süpermiş Rüzgar, süper. Ay Rüzgar niye bu kadar yavaş kullanıyorsun? Hızlansana biraz, arabaya bak, çok yavaş kullanıyorsun.
Ya Cansu şimdi kaza falan yapmayalım, boş ver, bu hız iyi.
Ya bu kadar yavaş gideceğini bilseydim Arda'yla yürürdüm ya, daha hızlı giderdik resmen.
Peki madem Cansu bunu sen istedin, sıkı tutun, basıyorum gaza. Uuu. Bas gaza Rüzgar, bas gaza. Kim tutar seni, bas gaza.
Hadi uçur beni buradan.
Arda oğlum ne oldu? Niye ağlıyorsun? Niye ağlıyorsun? Babacım bizim niye paramız yok? Ben de araba istiyorum. Ben de para istiyorum. Rüzgarların çok parası var, arabaları var ya. Bizim niye yok? Bizim niye yok? Oğlum ağlama, al bu 10 lirayı, al bu 10 lirayı. Para için ağlanır mı hiç? Bak işte para veriyorum sana. Ya babacım ben sana araba diyorum, sen bana 10 lira veriyorsun. Ne yapacağım ben 10 lirayla? Oğlum kendine güzel bir çikolata al, keyfin yerine gelsin. Of baba ya, tamam ver ya, hiç yoktan iyi der. Of ya, ne yapacaksan ben bu 10 lirayla. Of ya, babam beni hiç anlamıyor ya, ne yapacağım 10 lirayla. Gelin kazı kazan oynayın, zengin olun. Sadece 10 lira vererek 73 milyon Türk lirası kazanabilirsiniz. Bana çıkmaz demeyin, gelin şansınızı deneyin. Ne 73 milyon mu? Gidip hemen şansımı denemeliyim.
Ay Rüzgar çok hızlısın, biraz yavaşla, korkuyorum.
Cansu az önce yavaş gidiyorsun. Aa ne oluyor, ne oluyor?
Rüzgar ne yapıyorsun? Çok korkuyorum.
Hayır olamaz.
Rüzgar hayır. Rüzgar ne yaptın sen, ne yaptın? Kaza yaptık.
Ya Cansu bir şeyin yok değil mi ya?
Hayır yok ama sen tam bir salaksın.
Of ben ne yapacağım, şu arabanın haline bak, babam beni öldürecek.
Salak Rüzgar, ben gidiyorum ya. Keşke Arda'yla gitseydim.
Ulan hem araba gitti hem de kız gitti ya, ne yapacağım?
Ne oluyor lan, o ses de neydi, yoksa arabama bir şey mi oldu? Hemen gidip bakmalıyım.
Abi kazandım, vallahi kazandım, bak bana çıktı ikramiye. Vay kardeşim, tebrik ederim, artık zenginsin. 73 milyon TL'n hayırlı olsun. Yaşasın be yaşasın, ben de araba alabileceğim, yaşasın, çok zenginim artık.
Hayır olamaz, arabam, canım arabam, arabama ne oldu? Arabam, arabam gitmiş, hayır. Canım arabam benim, ne oldu sana canım arabam?
Sağ ol babacım ya, ben de çok iyiyim ya, sağ ol. Şuna bak ya, gözüm morardı, belim kırıldı, adam hala araba diyor.
Kapa lan çeneni, hepsi senin suçun zaten, artık senin gibi çocuğum yok, git sokakta yaşa lan.
Babacım nasıl yani ya, beni kovuyor musun? Beni evlatlıktan red mi ediyorsun?
Evet defol git, ne yapıyorsan yap, senin gibi çocuğum yok artık.
Gerçekten mi ya, bir araba için mi?
Ulan hala bir araba diyor, defol git lan, elimden bir kaza çıkmadan defol git.
Yaşasın be, artık çok zenginim, istediğimi alabilirim, gidip araba motor alacağım. O Rüzgar'a da bugünün hesabını soracağım. Tamam kardeşim, kazandın da artık defol git, tezgahımın önünü kapatma. Allah Allah ya, sanki bize kazandı, hala burada bekliyor. Tamam abi ya, ne kızıyorsun, gidiyoruz işte, daha araba falan alacağım zaten.
Lütfen bana para verin, çok açım. Ailem beni terk etti. Ailem gitti, beni kovdu. Lütfen para verin, çok açım. Babam bir araba için beni evlatlıktan reddetti ya. Lütfen para verin, karnım çok aç. Of şu gelen arabaya bak, çok zengin olmalı. Babamın arabasından bile daha iyi, kesin çok zengin ya. İnşallah bana güzel bir para verir de karnımı doyururum. Aa vallahi burada durdu ya, vallahi verecek bir şeyler yaşasın, neyse ona bakmıyormuş gibi yapayım. Kim olabilir ki bu kadar zengin olan kişi?
Oo Rüzgar, ne haber ya, ne yapıyorsun burada?
Ne Arda, nasıl olur ya, sen bu arabayı nasıl aldın? Yanındaki paralar nereden?
Vallahi Rüzgar artık çok zenginim ben, çok zenginim. Senin bana yaptığını unutmadım oğlum, bak arabama bak, senin arabanın 10 katı iyisini aldım.
Evet Arda ya, gerçekten çok güzel bir arabaymış.
Demek ki neymiş Rüzgar, insanlarla fakir diye dalga geçmeyecekmişsin değil mi? Bak şimdi sen fakirsin, bense zenginim, nasılmış, nasıl bir duyguymuş?
Çok kötüymüş Arda, çok özür dilerim, çok kötüymüş.
Ya işte gülme komşuna gelir başına.
Arda çok özür dilerim, ne olur affet beni, ne olur yardım et, karnım çok aç.
Arkadaşlar ne diyorsunuz, sizce yardım edeyim mi? Lütfen yorumlarda yazın.
Arkadaşlar yazın etsin lütfen, çok pişmanım ben, dersimi de aldım.
Neyse Rüzgar, ben fakirin halinden anlarım. Senin gibi kötü kalpli değilim, tamam, yardım edeceğim sana. Benim param ikimize de bir ömür boyu yeter zaten. Hadi gel üstüne bir şeyler alalım, sonra da karnını doyuralım.
Gerçekten mi Arda, gerçekten mi? Süpersin, çok teşekkür ederim kardeşim, seni çok seviyorum.
Ama bir daha böyle davranmayacaksın kimseye, tamam mı? Hadi gel gidelim.
Tamam, söz veriyorum, söz.